Burası Cizre'nin eski çarşısı, Kayseri dedikleri yer. Kayser, Roma İmparatorluğu'nun krallarına verilen isimdir. O yüzden burası batı tarafı Roma İmparatorluğu'na bakan taraf olduğu için o taraftan ismini almış. Bu tarz çarşı olan yerlere Kayseri denilmektedir. Yine aynı şekilde Irak'ta o bölgede de Kayseri Çarşısı şu anda mevcut, devam ediyor. Burada da Cizre'de de son kalıntılarını görüyorsunuz. Bunun aslında devamı vardı. Bir yangında birçoğu yanıp kül olmuş, bir kısmı da sonradan yıkılmış, yeni inşaatlar yapılmış. Ama bu gördüğünüz yer az kalıntılarından kalan az kalıntılardan bir tanesi. Burası eskiden Yahudilerin bir altın sattığı kuyumcu dükkanıydı. Sizin de gördüğünüz gibi şu kemerli yapısı bu Kayseri'nin en önemli tipik mimari yapısı. Uzun ve ince bir şekle sahip. Bu tarihi yapı şu anda olduğu gibi tarihiyle kendini yansıtıyor. Şu anda bir kuyumcu yeri değil artık, bir terzi yeri olmuş. Ama yine o tarihi havayı yansıtmaya devam ediyor. Ve burada bu Ali Bey Mahallesi'nin şu anda bulunduğumuz noktada Osmanlı dönemi ve önceki dönemlerde Yahudilerin yaşadığı ticaret alanlarıydı. Hemen yan tarafta Hristiyanların ve hemen Dağkapı ve Kale Mahallesi'ne doğru gittiğimiz, Kale Mahallesi'ne doğru Dağkapı bu tarafa düşüyor. Dağkapı Mahallesi, Kale Mahallesi'nin olduğu tarafta Müslümanların kaldığı, ikamet ettiği ve ticaret yaptığı yerlerdi. Her bir sanatın, her bir zanaatın ayrı ayrı bir yeri vardı. Hemen şu aşağıda da Necar dediğimiz yani marangozcuların dükkanı olduğu yer vardı. Orada marangozculuk yapıyordu. Şimdi az bir kısım kalmış. Orada da marangozculuk devam ediyor. Son kalıntılarını görmeye devam ediyoruz. Aslında bu tarihi yapının bu son parçalarının korunma altına alması gerekiyor. Buranın 200 yıllık bir geçmişi olduğunu da dile getiriliyor. Bu yüzden bu tarihi yapı Cizre'nin ister Müslüman olsun ister gayrimüslim olsun sivil mimarisini ve esnaf sivil mimarisini yansıttığı için önemli bir nokta arz ediliyor. Bunun tekrar bir restore edilmesi, koruma altına alınması ve bu tarihi havanın yaşatılması gerçekten lazımdır, elzemdir.
Yani giriş bir çıkıntı var. Köşede sandalye var. O çıkıntı sonradan 80 yılı falan. O çıkıntı oradan itibaren işte o bahsettiğim kavis yer var ya, orası. O kavis yer şeydir. Aslında onların eşyalarının olduğu yerdir. Bu gördüğün çıkıntı şu taraf, şu tavan olmayan şu kısa bölge. Onların eşyalarını satışa sunduğu bölge. Cütke bu. Eşi o.
Böyle dıştan da güzel bir Hangi kardeşi Pankaralina? Yedi berdeci.
Aynen. Ev her sê tinê walê ne. Êdî hemî çûne.
Ya da sana sokarız ya belki normal camda.
Ceylan çûne hekî serdan servise yek xanî dimîne. Yek xanî dimîne. Yek xanî hebî ev belkî cümle bîne wala. İşte o hebî wele wele
Birisine gelen birisine çıkmıyor. Burası Ali Bey Mahallesi. Hemen arkamızda tarihi Mizgefta Bilind dedikleri Mescidül Ülya. Ülya Arapçada yüksek demek. Hatta biz Türkçe'de uli diyoruz. Yüksek olan kattaki evlere uli diyoruz. Ali yani yüksek demek. Onun hemen o karşısındaki bulunan sokakta sol tarafımızda eski bir Cizre Kayseri Çarşısı dükkanı görüyorsunuz. Burası giriş kapısı.
Burada 1, 2, 3 tane kemerli bir şekilde bir yapıya sahip olarak aslını koruyarak günümüze ulaşmış. Kalan kısımları tahrip olmuş, bazıları yok olmuş, gitmiş. Yangın olduğu zaman bazıları da o zaman gitmiş. Burası eskiden kuyumculardı, kuyumcu dükkanıydı. Bir Yahudi kuyumcusunun olduğu yerde işletmesiydi. Şimdi terzilik olarak devam ediyor.